Ben Can, bugün sizlerle ilk kedi videoma başlayacağım. Bu kedimin ismi Gölge adı ve çok tatlı. Ama kulakları çok uzun ve <laughs> sütü çok içti şu anda. Bayağı <laughs> içti. Ve kuyruğundaki şu şey çok güzel. <laughs> Direkt kaçtı. Çok tatlı, hala içiyor. Ay. Acaba daha kaç saat içiyor? Kulakları ve çok uzun. Göz rengi ama çok güzel. Arkadaşlar bir de çok yumuşak. Cidden çok yumuşak. Patisi.
Sütünü Can.
Sütü.
Süt kabını azıcık şöyle getir.
Çek. Bütün suyu bitirdin.
Getir de oynasın azıcık getir. Öne doğru.
Bütün suyu bitirdin. Hadi.
Bak şu oldu.
Çok tatlısın, çok tatlısın, çok tatlısın. Tatlısın. Hop, artık sütüm. <laughs> Ya hala süt içiyordum ya. Çok tatlısın, tatlısına bak şimdi.
Pişt.
Bak işte.
Kucağına al, kucağına.
Kaç
1 kilo.
Gel buraya. Bak burada ne var? Bak burada süt var. Bak, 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 bak. Bak burada ne var? Gel, gel pis pisi. Gel pis pisi. Gel.